Gümüş gerdanımda.
Gümüş gerdanım var. <laughs>
Şahin uçtu.
Skyler para nerede?
Oh.
Spike A'da düştü.
Ömer o ne Ömer?
Ya.
Helal. Skin'i al, skin'i
Hemen
Ömer kaldır
al.
kaldır.
kaldır kaldır beni kaldır beni.
Beni, onu değil, onu değil, beni, beni, benim daha çok kilim var.
Kaldır kaldır kaldır.
Beni, arkandayım.
Ya beyler gerizekalı mısınız? <laughs> Skyler para nerede?
Evet beyler ben
Şahin kafada.
<laughs> Para nerede Skyler? Ben o parayı eskimedi aşağıma
Üçü yerde.
Ömer taşıdı.
sürdüm.
Şahin uçtu.
Can ver Eren'e, Eren'e can ver.
Dön lan dön dön.
İyileştiriyorum.
Welcome to cehennem.
Ya dönmek yok beyler, bizde geri vites yok hadi.
Esenyurt cehennem ya.
Dönmek yok saplamaya devam.
Ömer dönmek yok.
Tepede, tepede, tepede.
Prefire at, prefire at. Abi prefire at, adamın infosunu biliyorsun.
Şahin uçtu.
Abi onu dojlar.
Ya o.
on kere dojlar adam onu.
Dodge'layamadı bu arada.
Ya yarrak.
Diyor.
Arkası dönük yese bile dojlamış, doj ses geliyor.
Kalan son oyun.
<laughs> Çarı bilmiyor, dojlamaya da diyor. <laughs>
Bir düşman kaldı. Dördü.
Penta hadi penta.
Dödön dödön.
Son otuz saniye.
Onu kırmasan olmazdı.
Taşıdı.
Penta. Ek pentam olabilir.
Ben diye bakıyordum la. İlk, ilk adamı nasıl kesti?
Ya. Öyle keserler.
<laughs>
Abi Talla klipte miydi?
Klip alayım mı?
Al ya al.
<laughs> Öyle eys atarım işte de.
Ha, Ömer abimin pentası. Öyle satarım işte.